Teşekkürler, sağ olun.
Tamam. Neler hissettin finish anında?
Ee, finish anında tabii ki önemli olan birinci olarak geçmekti. Bunun için takoza oturdum. Ee, ve birinci olarak çizgiye geçtim. Zaten çok şaşkındım ama biliyordum birinci olacağımı. Her şeyi ona göre hazırlamıştım.
Kutluyorum Mehmet Çelik Tekrumelitv
Çok mutluyum. Türkiye'ye de bu yakışırdı. Bunun devamı da gelecek inşallah.
İstiklal Marşı'nı dinlettin. Neler hissettin o anda?
Ee, o anda gerçekten takoza oturduğumdan daha çok heyecanlıydım.
Bir duygularını söyler misin mikrofona? Tamam söyle, ben dinliyorum.
Çok mutluyuz.
Evet.
Çok mutluyuz.
Sizi tebrik ediyoruz. Yürekten kutluyoruz.
Bu derece size başarı getiren, size Avrupa şampiyonluğu
Evet, muhteşem bir izdiham var ama bir türlü kontrol elden çıktı. Ee, basında herkes e, malzemeyi almaya çalışıyor ama doğrusu atletizmin bu gururlu gününde biz sadece Cüneyt Hoca'yı biraz konuşturabildik. Gördüğünüz gibi basın herkes haber almaya çalışıyor. Tekrumelitv Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden biz bu görüntüleri sizlere aktardık. En kısa zamanda canlı yayın konu olarak zaten stüdyolarımızda olacaklar ama coşku görülmeye değer.
iki bin iki senesinde Süreyya Ayhan'ın Avrupa şampiyonu oluşuyla Türkiye bir e, muazzam bir şey yaşamıştı. Şimdi Süreyya Ayhan'dan sonra bugünkü günlerde atletizm için, federasyon için mesela diyorlardı ki federasyon bir şey yapamayacak, atletizmde bir şey yok diyordu. Ama biz gizli gizli çocuklarımızın çalışmasından, beraberliğinden, birliğinden, onların tesanütünden biz mutlu bir sonuca ulaşacağımızı hep bekliyorduk. Ve bugün gerçekten Barcelona'da Türkiye'nin şu ana kadar hiç almadığı bir derece aldık. Niye? Bir Elvan'ın, bir e, be, şeyin Bekele'nin ve Nevin Yanıt'ın aldığı altın madalyalar bugün hakikaten Türk spor tarihine büyük bir şeyle işlenmiştir yani. Biz Burcu'nun, ondan sonra Burcu Ayhan'ın, sonra Meryem'in, onun dışında o e, Ayhan diye bir kızımızın bin beş yüz metrede e, şey yapışı, büyük bir başarı alışı, onun için fevkalade bir olaydı.
Bunun yanı sıra Burcu'nun e, özellikle Burcu Ayhan'ın e, yüksek atlamada e, evet, evet efendim.
Biz onun için şimdi federasyon olarak çok iyiyiz. Bundan sonra daha iyi neticeler alacağımıza inanıyoruz.
Evet değerli başkanım, e, Mehmet Terzi'nin son zamanlarda alın teri emeği sonunda altınları Türkiye'mize getirdi. Bütün odaklar şu an Atletizm Federasyonu'nun bir coşkusunda çalkalanıyor. Nasıl buluyorsunuz atletizmin başarısını?
Mehmet abi ben de tebrik ediyorum bu vesileyle. Gerçekten güzel bir iş başardılar. Atletizm tarihinde bir ilk oluyor. Tabii Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün de, e, Atletizm Federasyonu'nun da kulüplerin de çok büyük katkısı oluyor bu başarılarda.
Evet.
Umarım bundan sonra bu başarılara katlanarak gelir. Olimpiyatlarda da e, Mehmet abi inşallah e, sporcularıyla beraber güzel madalyalarla Türkiye'ye gelirler.
Keşke şu an yanımızda olsaydı, değil mi?
Keşke olsaydı. Mehmet abi gerçekten düzgün e, bir federasyon başkanı arkadaşımız, abi, abimiz.
Evet. Gurur duyduğumuz bir başkan.
O da sporun içinden gelen eski atlet biliyorsunuz.
Evet.
Sporun içinden gelen insanlar tabii spordaki sorunları daha iyi çözme kabiliyetine sahip oluyorlar.
Evet, tıpkı sizin gibi bir değer ama şu an yanımızda olmasa da sesinle telefon attığımızda, şu an telefon attığımızda başarılı başkan Sayın Terzi var.
E, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sayın Terzi, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, iyi yayınlar. Konuklarınıza iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun değerli başkanım. Öncelikle sizi kutluyoruz. Gerçekten Barcelona'da çok önemli işler yaptınız. E, altın avcısı diyoruz artık Mehmet Terzi'ye. Kısaca bizi Barcelona'ya götürür müsünüz? Tabii Atatürk Havalimanı'nda biz başarıları paylaşmak istiyoruz. Zira başarılı antrenör Cüneyt Yüksel de bunu söyledi. Arkadaşlar biz başarılarımızı konuşalım dedi. Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Tabii Avrupa Şampiyonası'nda beklentilerimize gitmiştik. üç dört madalya alırız diye e, düşünmüştük ve onları gerçekleştirdik. Önemli olan e, oraya bayrak takımlarımızı da götürdük. E, Giden sporcularımızın hepsi hemen hemen e, bayrak takımlarımız e, hariç on iki tane sporcumuz final yarıştı.
Evet.
Bu güzel bir şey. Bir de yirmi yaşında bir kızımız var, Burcu Ayhan. bir doksan iki atladı yükseği ve finale kaldı. O sevindirici bir olaydı. Aslı Çakır bin beş yüzde madalyayı kıl payı kaçırdı. Bunun dışında zaten biliyorsunuz Elvan Abeylegesse büyük favorimizdi on bin metrede. Bizi yanıltmadı ve altın madalya kazandı. beş binde de gümüş madalya kazandı. Ali Mutlu Bekere'den zaten beş bin metrede hem Elvan ve Ali Mutlu Bekere'den bir ikincilik ve birincilik bekliyorduk. Onlar da gerçekleşti. Ama Nevin'in harika bir yarış çıkardı. Ee, yarı finalde on iki yetmiş bir koşması ona bir özgüven verdi. Çünkü Türkiye rekoru kırdı ve birinci gelmişti serisinde. İki saat sonra da e, final yarıştı. Finalde yarıştığı sporcular olimpiyat ikincisi ve çok güçlü e, atletler vardı. Onların arasında özgüveniyle altın madalyayı kazandı. Biliyorsunuz Nevin Yanıt Göteborg'da dört yıl önce e, takozdan çıkamamıştı. Yani o kadar heyecanlıydı ama dört yıl sonra altın madalyayı kazanmayı bildi. E, bu da bizim için sevindirici bir olay. Türk atletim tarihinde tabii ki bu, bunlar ilkler oluyor ama bizim için yeterli değil. Bizim için e, Türkiye büyük bir ülke, e, gençliği e, çok olan bir ülke. Biz tabii ki hem madalyalar hem e, yarı final, final koşacak sporcularımızı olimpiyatlarda ve dünya şampiyonlarında daha çok e, başarılarla dönmelerini istiyoruz. Bütün çabalarımız onun, e, onun için. iki bin dört yılından beri projelerimizde e, buraya kadar geldik. Ama bundan sonra iki bin on ikiye kadar da e, bu çalışmalarımız devam edecek.
Sayın Başkan, tabii ben e, iki bin on iki olimpiyatlar öncesi e, ne gibi hazırlıklar var? Programda neler var? Onları bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi bu sene Avrupa Şampiyonası'ndan sonra e, zaten sezon sonu e, bitiyor. E, bir, bir iki atletimiz Ali Mutlu yarın Diamond League'de yarışacak. yirmi yedisinde yine Diamond League'de Elvan yarışıyor. E, bir de Aslı Çakır'ımız e, Diamond League'de yarış-, yarışacak. Biliyorsunuz e, daha önce Golden League olarak geçiyordu ve dünyanın en ünlü atletleri oralara katılıyorlardı. Bizim atletlerimiz pek katılmıyordu. Ama bu sene takip ettiyseniz Nevin Yanıt dahil e, Elvan Abeylegesse, Ali Mutlu ve Aslı Çakır e, Diamond League'lerde yarışacak. Bu da sevindirici bir olay. Tabii ki gelecek sene bizim şey var. E, Trabzon'da iki bin on bir Gençlik Olimpiyatları var.
Evet.
Onun arkasından Avrupa e, Şampiyonası, şey, Avrupa e, Şampiyonaları var. Gençler ve yirmi üç yaş altında. E, ve Dünya Şampiyonası var iki bin on birde. E, buralarda başarılı olacağız ama asıl hedef belirttiğim gibi iki bin on iki e, Dünya Olimpiyat Şampiyonası. Bildiğiniz gibi İstanbul'da biz iki bin on ikide Dünya Salon Atletizm Şampiyonası aldık. İlk kez bir Dünya Şampiyonası organizasyonu gerçekleştireceğiz.
Evet.
Ee, burada tabii daha çok e, branşlarda sporcularımızın katılımını sağlayacağız. Madalya almak için de büyük mücadele e, harcayacağız. Bu hedeflerimiz bunlar şimdilik.
Peki başkanım, e, Sayın Esat Deli Hasan, e, karate'de tabii Türkiye'nin yükselen e, sporlarından çok başarılı bir federasyon. Sayın Esat Deli Hasan size ilgili güzel e, hitaplarda bulundu. E, Sayın Deli Hasan, bir şey sormak ister misiniz Sayın Mehmet Terzi'ye veya söylemek istediğiniz bir şey var?
Bir şey söylemek istemiyorum. Başarıların devamını diliyorum. İnşallah olimpiyatlarda da aynı şekilde gülerek gelirler.
Evet Sayın Başkanım.
Esat Hocam da e, branşında hakikaten başarılı e, ve eski sporcu biliyorum. E, bir de e, uluslararası yarışlarda karatenin e, zaten başarıları her zaman bizleri gururlandırdı. Ben de başarılar diliyorum kendilerine.
Teşekkür ederim Mehmet Hocam.
Sayın Başkanım, e, iyi akşamlar. Büyük başarılarda, güzel günlerde görüşmek üzere. Kolay gelsin.
İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Evet, aslında konuşacak atletizmle ilgili çok şeyler var. Son zamanlarda biliyorsunuz El, Elvan Abeylegesse'nin antrenörü e, Ali Mutlu Bekele'ye, yani sanki bir İsveçli atletle son dakikada beş bin metrede vücut dilini konuşturup Abeylegesse e, biraz zorlamış gibi e, Ali Mutlu'yu konuşuldu ama biz bunları konuşmaktansa güzellikleri konuşalım diyoruz. Size bir soru vardı ama daha önce Sayın Hamurcu'ya dönmek istiyorum. Ee, ülkeler arası dayanışma sizde karate sporu adına müthiş bir elçilik görevi vermiş. Aynı jenerasyonsunuz. Bu ilişkiyi biraz bize açıklar mısınız? Neler yaşanıyor Sayın Hamurcu? Özellikle e, V S K F'de e, güzel bir e, köprü bağı kuruyorsunuz. E, biraz bu konuyu bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi ben yaklaşık yirmi beş senedir gidip geliyorum sürekli olarak yurt dışına. Ayrıyeten gidip geliyorum. Yani federasyon harici de özel olarak da gidip geliyorum. Bu ülkelerdeki insanlarla uluslararası ve bağlı bulunduğumuz organizasyon maçlarında sürekli karşılaşıyoruz. Sürekli birbirimizle diyalog halindeyiz. Ee, Demin Başkanımızın da dediği gibi, M H K Başkanımız da aynı konuya değindi.
E, Türkiye bir çıkış içerisinde, yaklaşık bu siyasette de var, e, devlette de var, her şeyde bir beş senedir bir eski e, silkinip de hani aciz insan şeyinden silkinip de bir lider olma e, yönünde bir silkiniş var Türkiye'de. Biz de bu manada ben zaten geçmişten beri biraz da dik başlılığımdan olsa gerek kimseye eyvallah demeyen bir yapıya, yapıya sahibim. Dolayısıyla çoğu zaman böyle insanları bir araya toplayabiliyorum. Yani arkadaşlarım e, hepsi biliyorlar yapımı, yani kimseye böyle çok fazla şey değil.
Yapıcı yönünüz biraz daha ön planda diyorsunuz.
Ha, insanları bir araya toplayabiliyorum. Uluslararası arenada gittiğim ülkelerdeki insanlarla diyaloglarım, arkadaşlıklarım, dostluklarım. Bunların işte bugün burada Türkiye'de yaptığımız